Al.
Dinleyeyim mi?
Evet.
Ne bu? Anlamadım.
Mutsuz olduğum zamanlarda hep bunu dinlerim ben. Melodiye kulak ver. Gözlerini kapa. İlahi bir dans şiiri. Mona Lisa için söylerler ya hani. Öyle mutlu mu, mutsuz mu ayırt edemezsin. Bu şarkı içinde bazıları karanlık der. Böyle simsiyah bir bulutun zihni ele geçirdiği izlenimi uyandırırmış bazılarında. Bazıları da umut dolarmış. Ben ikinci gruptanım galiba. Yeni başlangıçları severim. Her ilişki ikinci bir şansı hak eder bence. Sence de öyle değil mi?
Güzelmiş.
Öyledir. Sen ne yapıyorsun tiyatroda?
Vural Hoca'ya baktım. Ya asistan arıyormuş, maaş veriyormuş. Belki beni düşünür.
Onlar bugün dışarıda ders yapıyorlar sanırım. Ama ben konuşurum onunla. Hallederiz yani senin işini. Akıllı kızsın sen. Yaparsın. Ben bugün spa'ya gideceğim. Sen de gelmek ister misin benimle?
Spa'ya mı? Oha, okulda spa da mı var?
Evet, ne sandın? Özel okul burası kızım.
Vay be, iyiymiş.
Hadi sen de gel. Hem rahatlarsın. Bir de böyle tek başına çok sıkıcı oluyor. Bana eşlik edersin.
Ay, bilmem ki Sera'ya da mı haber verseydik?
Ya yoldan haber veririz, ararız. Hadi gel.
Tamam olur. Dolunay neredesin? Dolunay.
Dışarıdayım canım, gel. Koridorun sonundaki kapı canım. Hadi gel.
Neyi nerede oldu?
Canım, okulda böyle gezmek yasak yalnız. Ne çekiyorsun sen ya? Çekmesene.
Hop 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 hop.
Ne yapıyorsun?
Gülmeyin lan. Ne gülüyorsun lan? Dağılın oğlum. Ne gülüyorsun oğlum lan, dağıl. Lan sen neyi çekiyorsun lan? Sen neyi çekiyorsun oğlum? Dağılın oğlum, dağılın. Bir daha hiçbiriniz bu kızla uğraşmayacaksınız. Yürü.
Sen ver bana bunu. Benim bir arkadaşım var. O bunu halleder, tamam mı? Ben tamir ettirip getireceğim sana.
Tamam, çabuk olsun ama.
Tamam, merak etme.
Ya Kumsal nasıl oldu anlatsana şunu. Gidelim kıralım kafasını. Kumsal bir dur, bir dur, bir dur. Ya bak insanlara böyle gülerler ederler ama yani iki güne unutur herkes, tamam?
Ya konuşmak istemiyorum diyorum, anlamıyor musun? Git.
Kumsal.
Kumsal.
Birader hayırdır?
Kumsal. Kumsal. Aferin sana ya. Bir yardım edelim dedik değil mi?
Hadi abi sen ikile bakayım şuradan, hadi bakayım.
Seni de var ya bir gün çok fena döveceğim ha.
Ha. Ha. Yürü işte böyle, aynen böyle.
Bir şey mi dedin? Ha?
Yo ben bir şey demedim yani, sen giderken arkandan böyle demiş gibi şey.
Böyle yürürsün işte.
Selam.
Dolunay ne oluyor?
Konuşabilir miyiz?
Şimdi olmaz. Akşam konuşuruz.
Şimdi olmaz, akşam konuşuruz. Efendim Rıfat Bey.
Dolunay merhaba. Ne yaptın, bir gelişme var mı diye merak ettim.
Henüz yok ama çabalıyorum işte.
Tamam. Ne zaman bir sonuç alırız?
Bilmiyorum, çabalıyorum ama.
İyi. Bir an önce kızımı İzmir'e istiyorum, tamam mı? Karşılığını alacaksın, farkındasın değil mi?
Ben bir karşılık beklemiyorum zaten sizden. Ben sizi ararım, tamam? İyi günler.
İyi, tamam. Hadi ortalığı fazla karıştırmadan hallet şu işi.